Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan video çekeceğiz. Ama ne videosu? Bu sefer futbol videosu. Aa lan. Yeni uyandım. Yüzümü yıkadım, direkt geldim. Arkadaşlar, liglerde birinci olmaya çalışacağım. Full kasacağım. Ya tamam tamam tamam. Olur. Ya Icardi zannettim var ya. Yemin ederim. Bir dakika. Neyse, tamam. Çeyrek finalde kardeş kardeş karşı karşıya oynuyor. Yemin ederim. Bellingham'la kardeşi. Bu arada Diogo Jota ve Andre yani vefat etti trafik kazasında, mekanı cennet olsun. Bu sefer çok konuşamayacağım. Gözüm şişiyor biliyorum. Evet. Ronaldo'yu oynatmak istedim. Yoksa Ronaldo'yu çıkartıyordum. <coughs> Ronaldo'yu oynatmak istedim. Yoksa Ronaldo'yu oynatmam. Onun yerine başka bir oyuncu. Ama ben Ronaldo'yu seviyorum. Ya benim bu sevgimi de kimse götüremez. Lan gitsene. Aga Ronaldo sektir. Ronaldo ya. Ronaldo baba. Ronaldo. Ronaldo. Ananı. Agalar bir dakika, parmağım gözükebilir, kusura bakmayın. Bak. Gözükürse gözüksün, sanki sizin parmağınız yok da. Lan Ronaldo demiştim. Hadi, hadi lütfen, hadi, hadi bana, bana. Neyse tamam arkadaşlar, az önce Barça'yı 5-0 yendim. İki tane Ronaldo. Bir tane Rivaldo, bir tane adam bitmedi. Video çekecektim. Kardeşime kameraya bakacağım. Bak buraya bakacağına kamera buraya bakıyor. Görüntü orada ya. Buraya bakıyor diyorum, mal burada. O yüzden çekemedim. Yarım saattir anlatmaya çalışıyorum. Ya abi ama mis gibi yani. Ronaldo hadi lütfen. Ronaldo baba. Ronaldo baba. Ronaldo. Ya senin ben onun. Ne oldu? Ne oldu?
Ha bak bu adam. Bir de bir tane daha adam attım. Ronaldo attım. Ronaldo zannettim. Abi aklıma ya. Gol olursa sevgili oluruz. Aynısı gol. Neyse tamam, şaşmamıza gerek yok. Ya o abiniz. Şaka yapıyorum. Nasıl attı lan onu? Mahallenin zencileri. İş başında. Ronaldo baba. Ronaldo baba. Ronaldo. Ananı. Oğlum. Ali. Zenci. Gel buraya. Ne? Hayır. Gel bakayım. Arkadaşlar bunları da oynuyor. Bir dakika oğlum. Sus. Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an bir şey söyleyeceğim. Ver bakayım. Bakın tasocular.
Ya bir şey yok ya.
Ya yürü git. Lan kamera şey oldu. Pardon. Evimi görmeyin tabii ki de. Evim. Kendi oyunun başına takılıyor. Nasıl? Casillas. Ve Geliyor iyi adam. Lan lan lan. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo baba, Ronaldo baba, Ronaldo. Ronaldo. Gitti. Dağlara taşlara. Arkadaşlar bu tur için sıkıcı geldi.